Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve Brawl Talk'ta duyurulan frankengrom kostümünü bu videoda sizlerle birlikte alacağız. Biliyorsunuz bir çekiliş de yapmıştık. Çekilişin kazananlarını yorumlara muhtemelen yazacağım. Ve bir tane hatırlarsanız Mecha Mortis'te bir turnuva yapmıştık. Bu Frankengrom'da da aynısını yapmayı düşünüyorum. Discord'dan gerçekleştireceğim. Discord'da değilseniz Discord'da açıklamalar kısmından gelebilirsiniz. Bu şekilde siz de frankengrom belki kazanabilirsiniz bir tanesini. Şimdi kendi linkime ben tıkladım arkadaşlar. Kendi linkime tıkladım ve ödülü al diyor. Ödülü şimdi almak istiyor musun? Tabii ki istiyorum. Teşekkür ederim hocam. Şuradan şöyle bir ifade ünlem çıkıyor. Bir adet rozetimiz, bir adet de kostümümüz var. Önce bir rozeti alalım abi. Yani böyle bir şapkalı bir rozetimiz var. Kostümü de buradan almak istiyorum. Supercell'e de buradan teşekkür etmek istiyorum. Hayalet istasyon kostümü. Önünü bir dön. Evet, bu kostüm gerçekten gayet güzel duruyor abi şimdi. Hani bende Tavşan Grom vardı. Tavşan Grom'un çok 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 üstünde bir kostüm. Kostüm zaten 150 taşlık bir kostüm olduğu için hani insanın bilgisini çekiyor arkadaşlar. Görünüş olarak bayağı bir güzel. Bunun dışında şu markette bir ücretsiz rozetler vardı. Evet, bunları bir almak istiyorum ben. Gale'ım var. Stu'nun var ve Poco'nun var. Evet, 3 taneyi buradan almış olduk. Kutu vesaire bir şey var mı burada? Tamam, kutumuz yokmuş. Sneak peek videosu yapmadığım için kostüm ben hiç denemedim şu an ve hiç kimseden de izlemediğim için hiç bilmiyorum. Şu an ilk defa deneyeceğim. Abi oyun içerisinde gerçekten çok güzel gözüküyor bu arada. Ya bunu direkt söylemek istiyorum zaten. Şöyle atışlarımız falan da gayet hoş. Gayet güzel hocam. Şöyle bir o koltuğu indirelim abi. Pemciğim bize gelecek misin? Ultimi merak ediyorum bir de. Ultimizi de bir görsek güzel olacak. Bu bizim taretin de canı da azalıyor. Şu bir an önce şöyle bir, evet, şurayı bir kırmak istiyorum. Abi ulti normal. Ulti normal, niye böyle bu? Atışları yapıp neden ultiyi yapmamışlar? Acaba bir sıkıntı mı var o konuda? Belki de vardır, bilmiyorum ama şu an görünürde yok gibi duruyor. Bir de bizim bu map, abi bu map'te bizde niye Piper var ya? Allah'ın aşkına. Şunu kırmaya gerek var mı? Gerek yokmuş. Bu arada kupa maçına girmedim arkadaşlar. Karakter şu an 850 kupada ve hani tam okul saati olduğu için kimse aktif de değil. Random girip bunu düşmek istemedim. Bu yüzden bu trollcük maplerde, troll map'te oynayacağız. Troll. Böyle bir selamünaleyküm desek de mi abi? Tamam. Bayılttım onu. Onu da bayılttık. Şunu da bir kır. Abi bu hasar vermiyor. Gerek de yok. Verdim pası. Poco güzel bir şut çekti. Ve kostümü güzel bir şekilde gösteri verdik hocam. Benim hoşuma gitti bu arada. Gerçekten gayet tatlı. Aa, görevimiz de varmış Grom'la. Güzel. Ama Piper'la girmek istemedim. Acaba bu bizim Poco muydu ya? Bu bizim Poco ise biraz sıkıntı var arkadaşlar. O adam bir tık oynuyor gibiydi çünkü. Kardeşim bir bekle, gitmeyi istiysen. İstiysen. Oğlum o golü atar bu arada, biliyor musun? Dümdüz yürür atar o.
Geliyor adam. Ben ne yapayım şimdi o Rosa'ya? Biri bana söylesin o Rosa'ya. Oba, Pog şey misin be? Mortik misin be? Gidiyorum ben ha. Oğlum adam buradaymış. Neyse topu attım lan bul. Hadi lan bul. Vur şu topu. Aa, vurmadı, girdi. Güzel pas değil miydi? Gerçekten güzel bir pas verdik bence. 10 numara 5 yıldız. Şöyle yine sizlere adamı göstereceğim. Abi tam öldüreceğim ama Poco'ya çok... Mortis. Ulan az önceki oynayıştan sonra yakıştı mı kardeşim bu oynayış sana ya? Sana bu oynayış yakışmadı. Mortis. Al o topu, at golü. Rosa. Şöyle şuraya bir tane daha, ah be. Ulan beklese halbuki var ya. Her türlü atacağımız gol bu arada. Ama beklemedi beyefendi. O topu atar ha o ilerideki adam. Yani güzel geçirmedi en azından. Hop Rosa, onu da yedim. Bulo golü atıyor. Abi ne yaptın? Ulan ben de ultiyi boşuna attım öylesine ya. Arkadaş nasıl onu atamadın? Kale boştu halbuki. Üstüne bir de gol yedik. O çekip atar ki o. Ben kardeşim. Maşallah var. Trick shot denedi. Bomboş. Ama burada kimse yok. Şuradan bir yardıracağım ben. Poco. Git geri Poco. Git geri. Gol yiyorsunuz. Git geri. Benimle uğraşma. Şunu bir basalım. Son bu zaten. Hocam fake diyorsun ha. O zaman ye şunu kafana. Ulan ultiyi bastı be. Var ya sırf sadece bana ölmeyeyim diye bastı biliyor musunuz? Kesecektim çünkü onu orada yediremedik yani. Bull. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yedik ya abi. Adam düz yürüdü yani. Bull sattı şu an yani. Abi Bull hem golü atmadı hem golü yedirtti. Abi ne rezil bir oyuncusun sen ya. Niye doğru düzgün oynamıyorsun ki oyunu? Bak şuraya attım ultiyi. Mortis bak. İşte bu ya. Güzel. Kazandık. Mortis'e satmazsa yani. Şu an dalga geçiyor kardeşim. <laughs> Trick shot bir şekilde bitirdi. Bu sefer yıldız doğudur zaten. Yani orada çünkü ulti ata ata bir hal oldu kardeşim. Haydi bakalım. Oba, bu sefer iki Mortis. Her taraf Mortis kaynıyor hocam. Mortisler salmıyordu adeta. Seni şöyle yakalar mıyız? Yakalayamayız. Bro gel ya, geri gitme ya. Neredesin be ya? Oğlum oraya onu koyarsan ben seni vururum ki yine. Fark etmez ki. Şak yemiyor, kazıyor abi. Terbiyesiz. Ben bunu kesemem arkadaşlar. Bekliyorum sizi bir tık. Yani ultimizi aldık. Leon buradan geliyor olabilir. Evet geliyor kardeşim. Aşağıdan geldi Leon. Ha, yukarıdan gelmiş. Şöyle seni yamultur muyuz? Yamulturuz. Mortis kesiyorum ya Grom'la. Bizimkiler de fıs hocam. Hocam bu kadar da değil. Tamam Mortis'i kestik de yani üstümüze atlayan Primo'ya bir şey yapamayız. Maalesef. Bizim Mortis saçmalıyor bu arada. Ne yaptığı hiç belli değil. İlginç, garip hareketler, boş hareketler sergiliyor. Anlam veremediğimiz.
Oynuyor mu lan Mortis yoksa? Kanka topa şu an değil de. Ha şimdi git vur, çabuk vur. Gol, tamam 1-0. Yani şu takımla bile nasıl 1-0 bilmiyorum ama yani yaptık arkadaşlar. 1-0 bir şekilde. Gidiyor. Primo, El Primo. İtledim itledim, kesin onu. Ayda. Burayı kırmış bulundum yalnız ben o Primo'yu itlerken arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane daha var. Böyle bir ileri doğru atıp şunu basacağım. Primo yine zıpladı. <laughs> Ya nasıl bu kadar boş oyun gerçekleştirebilir? Bak. Adamları itliyorum itliyorum. Uyuyor aga adam. Adam uyuyor aga. Abi sadece satmaya yönelik değil mi bu? Ya abi gerçekten dandik oyuncular ya. Bu Mortis'lerin çoğunluğu dandik oyunculardan oluşuyor bak. Hadi onu da atma. Ha, saçmala orada. Biz keselim, hareketi yapalım. Bilmiyorum, garip yani. İlginç. Evet, son bir maç girdik ve tabii ki hem karşımızda hem de yanımızda bir adet Mortis bulunmakta efendim. Şimdi şunu basacağım ben ama şu adamınkini de bir kıralım be. Kıramadık. Kırdık. Kardeşim bayıldın ama. Ama yanlış adama pushluyorsun. Yedin mi onu, yemedin. Bunu yedin mi? Bunu yedin. Afiyet olsun kardeşime. Bu burada biliyor musun Mortis? Ya. Şöyle bir yapıp onu da kestik be. Mortis pası veriyorum. Oğlum gol yiyorsun lan, gol. Niye arkadaki? Ya abi işte IQ gerekli, lazım, önemli. Top burada, biz gole gideceğiz. Gidiyor Kurova oynuyor. Hani neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum ama çok mantıklı bir kafamı değil. Bak şimdi AFK duruyor. Hocam ruhlarında var satmak bunların galiba ya. <laughs> Ben bugün Mortis'lere çok sinirliyim yalnız, farkında mısınız? Aga bizim adam hepsini kesti. Pas verilir yani bu adama. Şak şöyle dalgasını da geçiyor bak. Bekliyor orada. Dalga geçiyor reis. Şöyle bir vuralım biz de ya bari. Peki şöyle bir trick shot var mı arkadaşlar sizce? Dur bakayım. Çıkın lan oradan. Oğlum çıksana. Ayıp birader ya. Allah yakışmadı. Senin gibi delikanlı adama yakışmadı biliyor musun? Aha gol yiyorsun. Aga be. Hadi ben attım hadi. Kimsenin de atacağı yok. Ben atayım bari bitsin. Bomboş maç uzuyor arkadaş. Böyle el mi olur ya? Valla. Neyse tamam. Görevin de ucuna kadar geldik. 5 tane daha kill alsam oyun bitecekti ama neyse, pas ver görevini bitirmişiz en azından. Grom görevi de kalıversin. Arkadaşlar güzel bir şekilde kostümü denedik. Kostüm benim bayağı bir hoşuma gitti. Kazananlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum ve videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.